Ben çıkıyorum.
Deniz, oğlum bugün kayda gidiliyor mu?
Evet anne, kayda gidiliyor.
E biz de gelseydik. <laughs> Bu kadar mı yük olduk sana? Tamam, tamam. Kaçta gelirsin?
Dönüşte de Aslı'ya uğramak istiyorum. Gelmem akşam bulabilir. Telefonum yanımda, merak etmeyin.
Ben de hazır boş vakit varken çıkayım birkaç arkadaşımı göreyim diyorum. Şimdi geldiğimi duyarlar da aramazsam bozulurlar.
Ha sen de çıkıyorsun yani.
Evet. Sen ne yapacaksın? İstediğin bir şey var mı?
Yok canım. Benim ne isteğim olabilir? Alt tarafı hamileyim. Yalnız yalnız otururum.
Nerede bu millet sabah sabah?
Kızlar kayıt için okullarına gitti. Ben de çarşıya çıkayım. Evde ağza atılacak tek lokma kalmadı.
He, sen de abine gidiyorsun değil mi sabah sabah? Biz seni dün müdafaa edelim. Sen gene kendi başına işler çevirmeye devam et. Bekle bekle ben de geliyorum.
A- aman aman otur oturduğun yerde Osman Bey. Çarşıya gidiyorum dedik ya.
Ha, senin çarşıya çıkacak paran kaldı mı ki? Ne zaman bunlar sana e, kira, e, mutfak masrafı diye bir şeyler verecekler ha?
Sus, ayıp. Kulaklarına gidecek sonra ayıp. Ben sonra alacağım onlardan.
Yaprakları iyice dökülüyor da içeri girip ortalık batmasın diye alıvereyim dedim. Siz nereye?
Bir çarşıya gideyim dedim. Aman Osman Bey duymasın, abimi bulup bir konuşacağım.
Ya o işe de çok üzülüyorum ya Ayşe Hanım. Bizim yüzümüzden kendi kardeşinin aran açıldı.
Sizinle ne ilgisi var? O zaten eskiden beri huysuzdur.
Olsun, belki bir başına olsan bu kadar sinirlenmeyecekti. Kiracı falan getirdim diye kızmış adam.
Siz benim misafirimsiniz Hafize. Kiracılığı var mı bu işin?
Olmaz öyle şey Ayşe Hanım. Bu ilk ayın kirası. Heh. Gerçi miktarını konuşmadık ama eksiğini fazlasını sen söylersin artık.
Ay sen ne yaptın? Senden kira mı isteyen var Hafizeciğim?
Yok ben rahat edemem. Canan'ı da markete yollayacağım bugün zaten. Kaç gündür yiyoruz, içiyoruz, her şey sizden. Üzülüyorum ben öyle.
Sen koy onu bakayım cebine. Hayırlısı bir iş bulursun, ondan sonra konuşuruz bunları.
Ben hiç böyle rahat edemem. Israr etme Ayşe Hanım. Zaten üç kuruşla hakkını falan ödeyemem. Bir de böyle yapma. İş nasıl olsa hayırlısıyla bulunur elbet.
Ya ne oluyor ya? Ya bırak! Ya, ya cüzdanım çalındı, tutun şunu! Ya yardım edin, tutun! Ya cüzdanım çalındı, tutun şunu! Ya bir çekilin, bırakın! Ya bırak! Ya dur, bıraksana!
Ya, harç param da o benim ya. Harç param.
Nasıl? Kolay mıymış?
Zaman çok az birader. Yani iki durak arası ürünü tanıt, satış yap, para üstü ver, al falan. Oho! Sıkı iş yani.
<laughs> Bak duraklar şurada yukarıda yazıyor, tamam mı? Nerede ineceksin, nerede bineceksin bunların hepsini iyi öğren. Bakırköy Yeni Mahalle arası en kısa durak. Bir dakika ya sürer ya sürmez. Orada kalabalık bir vagona geçmene gerek yok.
Oldu. Yeniköy Bakırkapı. Aha, o ne ya?
<laughs> Korkma korkma, trafo güç kesti. Bu sesi duyduğun zaman bil ki Zeytinburnu'ndasın, tamam mı?
Aha, tamam.
Üçe kadar say, elektrikler gelir. Bak şimdi. Bir, iki...
Vay be. Heh. Helal olsun be Halil ya. Sen bu mesleğin kitabını yazmışsın abi. E, satış yok mu?
Ee, işi öğrendin artık bakalım. Al bunu bakalım.
Aa, ben bunu hiç kullanmayayım Halil. Vallahi prensiplerime aykırıdır benim ya.
Ya arkadaşım senin ayağın zaten sakat değil mi?
E, orası öyle.
Hadi bakalım o zaman. Bak bu şehirde kimse acımadığı adama ekmek vermez. İner inmez doğru yan vagona, tamam mı?
Olur ya, yapacağız. Yapacağız artık.
Selamünaleyküm komşu.
İyi günler.
İyi günler.
Tanışıyor muyuz?
E, e, aslında ben geçen sabah uğradıydım ama siz evde yoktunuz. Öyle ayaküstü bir hoş geldine geldiydim.
Ha, o poğaça getiren komşu, Gülseren.
Hah, eyvallah o. E, siz de Haşmet Bey'in kardeşiydiniz değil mi?
Öyle olmasın öyle de sen benim abimi nereden tanıyorsun?
E, Haşmet Bey'i nereden bileceğim canım? E, burada herkes bilir tanır. E, ben de öyle herkes gibi yani.
O zaman tahmin edeyim, sen benim abimi nerede bulacağımı da bilirsin, ha? Yanlış mıyım?
Vallahi evini yurdunu bilmem. Nereden bileceğim? E, arıyorsan meydandaki kahveye bir bak istersen abla, he?
Peki. Gideyim bakalım. İyi günler.
İyi günler.
Saygıdeğer yolcular. Saygıdeğer yolcular. Okulların açıldığı şu günlerde herkes yazmaya yazılmaya muhtaç. Bu elimde görmüş olduğunuz kurşun kalemler yavrularınız için büyük ihtiyaç. Evet, evet.
Sizlere önüyle yazan, arkasıyla da yazdığını itinayla bozan bu beş adet kurşun kalemi, süper kurşun kalemi Çin'den ithal etmekte kalmıyoruz. Efendim, yanında bu iki adet tükenmez kalemi de bedavaya veriyoruz. Evet abicim, evet. Durun, daha bitmedi. Daha nasıl bitsin? Kalemlerimizin ucu köreldi diye asla ve asla üzülmüyoruz. Yine Çin'den çok özel şartlarda ithal ettiğimiz bu, neydi bu? Bu kalem tıraşı da sizlere bedava veriyoruz efendim. Daha bitmedi. Ne vardı ya? Şşt, boyalar nerede ya?
Elinde ya.
Aa. Heh. Evet abicim. Ee, demin benim kendi elimde göremediğim fakat sizin ellerimde görmüş olduğunuz bu on ikili kuru ve on sekizli sulu boya takımını da yanında bedavaya veriyoruz. Oh.
Getir de bakalım.
Tabii ablacığım. A, a,
Aman oğlum ne yapıyorsun? Kalk oğlum kalk.
çok çok affedersiniz.
Kalk. Kalk hadi kalk.
Pardon ya. Ah teyzeciğim pardon. Buyurun efendim, çok güzel hepsi, çok şahane.
Ha, geldik oğlum, geç kaldık. İnşallah başka sefer.
İyi. Bu.
Ne yaptın be arkadaşım?
Ya çok çabuk geldi Halil ya. Makiniste iste verelim daha yavaş gitsin abi. Allah Allah ya.
Telefonun çalıyor, telefonun.
Of hay onun da çalacağı tuttu. Alo. Kuzu?
Ya Efe, ha, ben böyle pat diye aradım ama.
Tabii pat diye arayacaksın kızım. Allah Allah, ne oldu ya?
Ya ben az önce bankadaydım. Okula yatıracağım harç paramı kaptırdım. Adamın peşinden koştum ama kayboldu. Efe ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ya Metin abi geldi aklıma. Versene bir numarasını.
Dur kızım, ne Metin'i ne abisi ya. Dur bir dakika dur. Sen, sen neredesin şimdi ya?
Ya ben şimdi okulun yakınındayım. Burası neresi hiç adını sanını da bilmiyorum ama öğrenirim bir şekilde.
Tamam tamam. Sen şimdi oradan ayrılma. Öğren bakalım orası neresiymiş. Sonra beni ara, tamam mı? Ben oraya bir birini göndereceğim işte ya. Ee, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.